Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sevilen oyuncumuz olan Hande Erçel'in doğum günü kutlaması oldu. Ve doğum günü kutlaması oldukça güzel geçti. En yakınları, sevdikleriyle beraber kutlayan Hande Erçel doğum gününde birçok hediyeler almış oldu. Herkes Kerem Bürsin'den gelen hediyeni çok merak ediyor. Acaba Kerem Bürsin ne hediye vermiş oldu? Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin Hande Erçel'e çok güzel çiçekler hediye etmiş oldu. Ve sizler için gelecek videomda paylaşacağım Kerem Bürsin'in hediyesini de güzel çiçeklerle oldukça güzel bir paylaşım da yaptılar ve muhteşem karelerini paylaşmış oldular. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinden gelen en hoş, en güzel görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.